Arkadaşlar ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Ümit'in kanalını izliyoruz.
Burası neresi lan? Çıkar beni buradan.
Onu da nereden izliyoruz derseniz benim kanaldan. Dur dur şu sesi de kısayım. Ay aman yavrum aman. Editleri iyi bence. Neyse bak. Arkadaşlar bugün Afacan'ın edit, kusura bakma. İzliyorsan da kusura bakma diyorum ve başka.
Takip ediyor. Ya takip
Benden mi çalmış lan bu? Bende de var.
Gelme gelme. Niye takip
He.
Aga sen kimsin?
Tamam, güzel yapmış. Bana 10 üzerinden 9 verir. Çalmış mı? Bunu kesin çalmıştır. Güzel yapmış ama. Buna puanım, dur duyamıyorsunuz değil mi? Buna puanım 49. Pardon 49, 10 üzerinden 8. Bunu güzel yapmış ha. 10 üzerinden 6. Şaka şaka, 10 üzerinden 8 oğlum. O kadar da iyi değil ama. Aa bu bakayım. Diga. Güzel yapmış oğlum. Buna 10 üzerinden 9,5. Detayları da ekleseydi 10 olurdu. Neyse. Tüm videosunu izleyemeyeceğiz maalesef. Güzelmiş ha. 10 üzerinden 10 verebiliriz. Bak buraya ne yazmış. Rengel. Oğlum. Şunu ben arkadaşlar kusura bakmayın. Neyse. He. Bunu şeytan yapmış bilgisayar. 8. Çek.
Oğlum bak kıza WhatsApp'tan sesli mesaj yollayacağım, sesini çıkarma.
10.
Tamam yolla valla.
10 üzerinden 9 değil 6.
Ben de arkadaşlar Starbucks'ta falan takılıyorum ya.
O kadar beğenmedim.
Yalan kız yalan, evdeyim Mustafa.
He.
Dondurmacıdan istedim. Vermezse küfür.
Aferin sana.
Ben sıfatını sen. Dondurmayı Sabah akşam
Aa, bu ne oğlum? 9. Pardon 9 diyorum, 7.
Şömine yaktım odunlu, odunu attım tutuştu.
4.
Yiyorum tuzlu. Kahve yaptım sıcak.
Niye dokunuyorsun?
Şömine yaktım.
Tövbe ya. Dur beğenek. Sinirden ben buna dik atmışım.
Gidin lan. Yemek yiyeceğim. Ahmet nerede?
He.
Ahmet!
Tövbe tövbe.
Gidin lan. Yemek yiyeceğim.
Yemeğinde ne var? Güzel. Çalması daha güzel. 9. Bu neymiş? Bunu çalmamış zaten, görüyorum. Güzel. 10 üzerinden 10. İşte bekledim performans. Kötü yazmış.
Bak yaklaşma toz olursun.
O zamanlar sinirlenmiştim ona.
Konuşma pişman
Yok karışıyorum. Neyse. 9 10. Ne alaka? Alakası 9. Pardon 9 diyorum. Ben kusura bakma 2 veriyorum buna ya. Bir şey anlamadım ama. Yine de 9 vereyim. Bunu da güzel yapmış ha. O kadar da değil. 10 üzerinden 10 işte. Beklediğim performans. Bir şey anlamadım. 8. Bunlar 9. Ne alaka ya? Saçma. 1. 9. 9. Uğraşmış 9. Canım istedi vurdum. Şaka. Ya. Heh, tamam düzelttim. Güzel. 10. 10 üzerinden 10. 10 üzerinden 9. 10 üzerinden 5. 10 üzerinden 10. 10 üzerinden 5. 10 üzerinden 6. 10 üzerinden 7,5. Tamam arkadaşlar. Bakalım videosu var mı? Yok. Arkadaşlar bu kadardı işte. Bunu nasıl yapmışlar neyse. Gördüğünüz gibi Ümit'in kanalına bu kadar seyredebildik. Başka seyredemedik. Kanala abone olup video like